Teşekkür ediyorum. 4. olan kongremizin AK Parti'mize, ülkemize ve siyaset arenasına hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçiminin sonuçlarının açıklandığı konuşmasında esasen fiilen bu önümüzde yapılacak olan yerel seçimlerle ilgili talimatlarını vermişti ve süreç başlamıştı. Bütün siyasi partiler esasen şu an kongre sürecindeler. Biz de bugün AK Parti olarak büyük kongremizi yaparak bu süreci tamamlamış olacağız. Olağanüstü kongre yapıyoruz. Neden? Çünkü biliyorsunuz 2024 yılı içerisinde Mart ayında genel yerel seçimler olacak. Buna çok güçlü hazırlanmak istiyoruz. Ev ödevimizi, evin içindeki bütün hazırlıklarımızı yapmak istiyoruz. Bunun için de hukuki, siyasi bütün eksikliklerimizi tamamlayarak, toplumun önüne bütün hazırlıklarını yapmış olarak dört başı mamur çıkmak istiyoruz. Sahadayız. Esasen dediğiniz gibi biliyorsunuz Temmuz ayında parlamento tatile girdi. 1 Ekim'de açıldı. Bu süreç içerisinde bütün zamanımızı halkımızla sahada geçirdik. Şimdi de tabii hepimiz AK Parti'mizin çeşitli kademelerinde görev alan kişileriz. Bu kongre süreciyle beraber biraz daha halkımızın da net olarak görebildiği şekilde ete kemiğe bürünecek bu çalışmalar. Ben çok güzel bir atmosfer görüyorum. İnşallah buradan başlayacak olan süreç Mart ayında yapılacak olan yerel seçimlerle taçlanarak devam edecek inşallah.
Peki Sayın Alkayış, siz aynı zamanda Adıyaman milletvekilisiniz dedik. 6 Şubat depremlerinde etkilenen illerimizden biriydi maalesef. Bizlerin de orada şahit olduğumuz illerden biriydi. Adıyaman'da çalışmalar ne durumda? Seçime doğru giderken zaten hızlandırıldığını biliyoruz ama yeniden ihya çalışmaları, yapım çalışmaları ne durumda şu anda Adıyaman'da?
TVNet'le ben deprem zamanı Merkez İlçe Başkanıydım AK Parti'mizin. O yüzden ben hakikaten bir Adıyamanlı olarak size teşekkür ediyorum. Bizi o tarihte hiç yalnız bırakmadınız. Çok yayın da yaptık ve TVNet'ten gelen arkadaşlar arabalarda uyuyarak çok zor şartlarda yayın yaptılar. Davet ediyorum, lütfen şimdi yine gelin.
İnşallah.
Bu zaman içerisinde alınan mesafeyi görmenizi isterim. Çok ağır bir gerçekten afet. Ben de şahsen annemi kaybettim depremde. Hep yakınlarımızı kaybettik.
Başınız sağ olsun.
Ama Cumhurbaşkanımızı Allah başımızdan eksik etmesin. O tarihten bu tarihe kadar Hem insani yardımların ulaştırılması, daha sonra çadır kentler, daha sonra konteyner kentler, şimdi kalıcı konutlar. Tabii bizi izleyen izleyicilerimiz belki özellikle deprem dışında olan hemşerilerimiz, vatandaşlarımız bunun her aşamasının ne kadar kıymetli olduğunu belki yaşamadıkları için bilmeyebilirler ama şu anda Adıyaman'ımızda çadırda yaşayan hiçbir hemşerimiz yok. Hak sahibi, ihtiyaç sahibi olan bütün hemşerilerimiz geçici süreyle eğer merkezde ise konteyner kentlerde, köylerde ise konteyneri biz götürüyoruz. Hükümetimiz götürüyor. Bu aşama tamamlandı ve bitti. Ancak kabul edersiniz ki yani çadır kentlerde, konteyner kentlerde insanın fıtratı gereği uzun süreler yaşayamayız.
Muhakkak.
Bu vesileyle bir an önce altyapısıyla üst yapısıyla tamamlanmış kalıcı konutları bitirmemiz gerekiyor. Adıyaman'ımızda inşallah 29 Ekim'de 300 civarında kalıcı konutumuzu hak sahibimize teslim edeceğiz. Ve bu yılın sonuna kadar da 3000 civarında kalıcı konutu hemşerilerimize ulaştıracağız. Çok ciddi bir mücadele var.